2011'den bu yana düzenlenen Tuza Dikkat Haftası bu yıl 8-12 Mart'ta kutlanmaktadır. Tuz, sodyum ve klorürden oluşur. Tuz, besinlerde doğal olarak bulunacağı gibi deniz ve kaya tuzu olarak da elde edilmektedir. Mineral eksikliği açısından iyotlu tuz tercih etmeliyiz. Çünkü önemli bir halk sağlığı sorunu olan iyot yetersizliği hastalığın önlenmesinde büyük önem taşır. Tepeleme bir çay kaşığı günlük ihtiyacımız için yeterlidir. Bu ortalama 5 grama eşittir. Ülkemizde kişi başına ortalama tüketim Türkiye Beslenme Sağlık Araştırması 2017'ye göre 10,2 gramdır. Bu önerilen miktarın iki katına tekabül etmektedir. Aşırı tuz tüketimi kalbe, kemiklere ve böbreklere zarar verir. Şişmanlığa, kemik erimesine, böbrek hastalığına, şeker hastalığına, kanserlere, yüksek tansiyona, felce sebep olur. Türkiye'de 4 ölümden birinin sebebi yüksek tansiyondur. Tuzu azaltarak bu oranı düşürmek elimizdedir. Tuzu azaltmak amacıyla günde 8-10 bardak su içmeliyiz. Gazlı gazsız mineralli içecekleri az tüketmeliyiz. Ekmek tüketimini azaltmalıyız. Tuzu azaltmak amacıyla soğan, sarımsak, limon, maydanoz gibi lezzet artırıcılara yer vermeliyiz. Hazır besinlerden az tuzlu olanları tüketmeliyiz. Cips, bisküvi, kraker, sosis gibi hazır yiyecekleri az tüketmeliyiz. Yemeğin tadına bakmadan tuz eklememeliyiz. Yemeklere ve salatalara az tuz eklemeliyiz. Turşu, salamura, peynir gibi çok tuzlu yiyecekleri tüketmeden önce suda bekletmeliyiz veya yıkamalıyız. Sebze ve meyveleri daha çok tüketmeliyiz. Masalarda tuzluk bulundurmamaya özen göstermeliyiz. Bu amaçla daha fazla lezzet, daha az tuz. Sağlıklı günler.